Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bir önceki videomuzda sizlere e, bir bütçe hesabında, daha doğrusu kendi kullandığım bütçe yönetimi dosyasının nasıl olduğunu anlatmıştım. Bu bütçe yönetimi dosyasını beraber yapacağımızı zaten söylemiştim. Bu beraber yapmaya başlayacağımız ilk video olacak. Bu video içerisinde bu ekranda gördüğünüz e, harcamalar e, sekmesini, harcamalar tarafını ve bir kısım bilgiler kısmının, bilgiler sekmesinin de bir kısmını oluşturacağız. Bu kısım en önemli noktalardan biri bizim için. E, burayı ilk başta kurgulamanız sizin bir sonraki adımlarınızda çok büyük kazanç sağlayacaktır. Çünkü sonrasında e, istediğiniz şekilde özet raporlar elde edebilmenizi, e, geçmiş analizi yapabilmenizi, e, harcama alışkanlıklarınızı takip edebilmenizi sağlayacak en önemli veriler, en önemli bilgiler burada oluşturacağımız harcamalar sekmesindeki başlıklardan gelecektir. Yani biz burayı ne kadar amaçlarımıza uygun bir şekilde oluşturursak, yani kastettiğim buradaki örnek veriyorum, kişi adı, harcama kanalı, harcama tarihi diye benim burada farklı farklı dokuz sütundan oluşan bir e, veri kümem var. Veri tablom başlıkları var. Veri tablomun başlıkları var. Ve bunların altında yazılmış e, bilmiyorum onlarca satır veri var. E, ben her eklediğim satırı bu yukarıdaki başlıklara göre ekliyorum sonuç olarak. Bu sebeple benim yukarıyı yaptığım kurgu çok çok önemli. Şimdi beraber e, bu kurguyu oluşturabileceğimiz boş bir Excel sayfasına geçelim arkadaşlar. Örnek bir sayfa oluşturdum. Burada yaptığımız her adımı teker teker ayrıntılarıyla beraber anlatarak ilerleyeceğiz. O açıdan birazcık yavaş olabiliriz. E, fakat e, bizim amacımız bir araç ortaya koyarken, yani kullanabileceğiniz bir araç ortaya koyarken aynı zamanda bu aracı Excel konusunda bilgi seviyesi en düşük arkadaşların dahi yapabilmesini sağlamak. Zaten bilgi seviyesi yüksek arkadaşlarımız bizim ne demek istediğimizi anlayacaktır. Videonun kısımlarını hızlı geçebilirler. Hiç problem değil. Fakat e, benim buradaki amacım, biz buradaki amacımız bilgi seviyesi en düşük arkadaşlara dahi e, kolaylıkla bu aracı, bu görmüş olduğunuz grafikleri ve tabloları oluşturtabilmek istiyorum ben. E, bu yüzden böyle böyle bir kurgu ile ilerliyorum. O açıdan şimdi harcamalar sekmesini oluşturacağız. Şimdi baka baka yazacağız. Çok sık buralara döneceğim. E, ama kopyala yapıştır yapmayacağım. E, o açıdan hani nasıl ilerlediğimizi teker teker görürüz. Şimdi öncelikle en üstteki boş sütunu bırakalım. E, orayı çok da önemli değil. Biz buradan başlayalım. Bir kişi adı. İşte harcama kanalımız vardı. Başka neyimiz vardı? Hemen Harcama tarihi, etiket harcama kategorisi, miktar, tutar, artık nasıl bir şekilde söylemek istiyoruz ödeme dönemi. Şimdi ben bütün hepsini buraya teker teker yazdım. Her yazdıktan sonra Tab tuşuna basarak, klavyenin sol tarafındaki Tab tuşuna basarak e, seçili hücremi, yani şu seçili hücremden kastım e, yeşil alanla seçilmiş hücremi her seferinde bir sağa ilerleterek gittim. O şekilde gittim arkadaşlar. Size ben ufak bir tavsiye olarak söyleyeyim. Bir veri girişi yapıyorsanız mümkün olduğunca Tab tuşu ile ilerleyin. Örnek veriyorum. Mesela ben şu an bir yazdım. Tab tuşuna bastım. iki tab, üç tab, dört tab. Bu satırdaki veri girişim bitti. Şimdi normal şartlar altında Enter tuşuna bastığınızda seçili hücre bir altı iner. Fakat Tab tuşu ile ilerlediğim için benim seçili hücrem bir anda birin altına iniyor. Çünkü Excel bu, e, bu, bu frekansı tanıyor. Yani işte kaç beş tab, işte birkaç veri daha girdik. Sonra tekrar Enter'a basıyorum ve diyor ki ha diyor bu bir veri giriş yapıyor. Bir standart bir şey giriş yapıyor. Ben onu tab'a ilk bastığı hücreye doğru geri göndereyim. Ama bir altına da ineyim. Çünkü Enter'a da bas diyor. Böyle bir e, takip sistemi var. O yüzden veri girerken sağa doğru bir veri girerken sağa doğru herhangi bir şey yazarken tab tuşu ilerlemek alışkanlığı sizi ileride e, hızlandıracak bir şeydir. Şimdi buradaki başlıkları yazdık. E, fakat iç içe girmişler. Burada bir şey göremiyoruz. O açıdan bizim bu e, hücre aralıklarını düzenlememiz lazım. Ne yapıyorduk hücre aralıklarını düzenleyebilmek için? Birkaç yöntem vardı. A ile B arasındaki e, iki çizgiye geldiğimizde böyle ortasında bir çizgi sağa sola bakan ok gördüğümüzde bunu oynayıp burayı düzeltebiliyorduk. Yine bakın B ile C'yi de düzeltebiliyoruz. Ya da çift tıkladığımızda oraya onu düzeltebiliyorduk. Veya şöyle birkaçını alayım. Buraya çift tıkladığımızda seçili olanların tamamı otomatik ayarlanıyordu. Veyahut ki en çok tercih ettiğim benim şu sol üstte bir ve A'nın kesişim noktasının üst tarafındaki e, üçgen noktasına tıkladığımda bütün hücreler seçiliyor ve ben yine çift tıkladığımda bütün hepsi belli bir e, boyuta geliyordu. Hemen bunları birazcık biçimlendirelim. E, Excel'de çalışırken ben e, bir görsellikle biçimlendirilmiş haliyle çalışmayı çok çok seviyorum. E, çünkü verilerin e, Normal standart beyaz ve gri çizgiler arasında kaybolması e, sizin ortaya koyduğunuz işin diğer insanlar tarafından fark edilmesini oldukça zorlaştırıyor. O yüzden mümkün olduğunca ne kadar e, basit bir iş yaparsanız yapın, görselleştirmek çok çok önemlidir. Çünkü esasında e, işi satan şey görselliğidir. Birisine anlatırken yaptığınız işi e, buradaki görsellik konuşuyor. Yani örnek veriyorum kendi adıma tamamen. Yani şuradaki grafiklerdeki görsellikler hani bir şu an anlamıyoruz belki şu an anlatmadığım için henüz. Fakat ha, hmm, güzel şeyler var diyebiliyor yani insan. Burada da bakın hafif yeşil tonları, mavi tonları, gri tonları bir anlam var burada. Ne anlıyorsunuz? Çok basit bir şekilde Nisan ayı, güncel ay. Burası geçmiş tamamlanmış. Burası gelecek. Sadece öngörüde. Fakat mavi bir e, güncellik içeriyor. Çünkü farklı, tek farklı nokta burası gibi. Bakın kırmızı basit bir şekilde bir şeyleri aşmış. Burada bir kötülük var. Hemen bakıyoruz toplam harcamalar maksimum harcama limitinin üzerinde olduğu için kırmızı gibi birçok e, görsellikle kolay yönetebiliyoruz. O açıdan görsellik benim her zaman e, vakit harcayacağım bir şey oldu. O, olacak. E, bu videoda da aynı şekilde. Sayfa bir yazıyor. Hemen sayfa bir e, adımızı da çift tıklayarak değiştirelim. Harcamalar olarak değiştirdik bunu da. Şimdi arkadaşlar e, aslında buradan sonrası çok da e, şey değil, uzun değil. Sadece hangi e, verileri gireceğimizi buraya eklememiz gerekiyor. Daha sonra yukarıdaki bir formül yapacağız. Ondan sonrasında da herhangi bir şey e, yok. Şimdi kişi adı. Ben A kişisi B kişisi diye ilerliyorum. Herhangi bir örnek ismi kullanmak istemiyorum. A kişisi bir harcama yapmış. Harcama kanalı. Nereden harcama yapmış? Bizim buradaki örneklerimizde banka yazdık. İş Bankası garanti yazdık. İş Bankası'ndan bir harcama yapmış olsun. Örnek bir veri giriyoruz. Harcama tarihi. Harcama tarihi bugün bir harcama yapmış olsun. Bu videoyu iki Nisan tarihinde çekiyorum arkadaşlar. E, otomatik tarihi nasıl çıkarttım? C T R L Shift ve e, virgül tuşuna bastığınızda güncel tarihi alıyor sistem. Hmm, etiket harcama kategorisini yanlış yapmışız bak mesela. Burada hem etiket ayrı bir sütun, harcama kategorisi ayrı bir sütun olmalıydı. Ee, nasıl düzeltebiliriz? Çok basit. Bu da özelliği de göstermiş olacağız aynı zamanda. D sütununun tamamını D harfinin bulunduğu yere basarak seçtim. Daha sonra C T R L tuşu ve artı tuşuna bastım.
Hemen bu hücre, bu sütunun soluna yeni bir sütun ekledi. Ee, buraya etiket yazdım. Ondan sonra sağa geçtim. F iki ile hücrenin içine girdim. Ee, oklarla hareket ettim ve sildim, tamamladım. Şimdi aa, boyutlar değişti. Ben böyle hedeflemiyordum. Hemen buraya tıkladık. Bir daha çift tıkladık. Bakın boyutlar kendisine geldi. Şimdi bir harcama yapıldı. Bir etiket. Ne etiketi olsun? Ee, korona günlerindeyiz arkadaşlar. Korona günlükleri olsun. Korona adına yaptığım harcamaları belki de bir etiketle takip etmek istiyorum. Birçok şey alıyorum. Sağlıkla alakalı birçok şey yapıyorum. İşte maske diyelim. Taksit taksit yok. Direkt nakit almışım. Ne kadar olsun? İşte yirmi beş lira olsun. Ödeme dönemi işte e, Nisan'da aldım ben. E, Mayıs iki bin yirmide ödeyeceğim. Yazdığım anda buraya bakın direkt tarihi aldı. Excel algıladı. bir Mayıs iki bin yirmi olarak algıladı ama bu ödeme dönemi bu. Ee, şimdi satır girişi tamam. Sadece şuna dikkat etmenizi çekerim. Miktar kısmında yirmi beş yazdım. yirmi beş lira kaldı. Ya da yirmi beş nokta beş yazdım. yirmi beş buçuk lira olsun. Şimdi burada bir T L mi sayı mı nedir bu belli değil. O yüzden bir e, hücre biçimlendirmesi yapacağız. Sayı biçimlendirmesi yapacağız. Bakın buraya tıklıyorum. Belli bir hücreyi seçiyorum. Daha sonra şurada bir para simgesi var. Gördünüz mü? Finansal sayı biçimi dediğimiz. Buna tıkladığım anda e, default olan, yani o an ilk tıklamaya e, ayarlanmış para birimi hangisi ise onu seçiyor. Bu da Türkiye'de olduğumuz için, işte Türkçe bir Excel kullandığımız için yüksek ihtimal zaten T L seçecektir. T L seçti. Burada T L'nin simgesini getiriyor. Eğer isterseniz sağındaki oka tıkladığınızda işte burada euro, işte e, dolar e, gibi ya da daha fazlasını isterseniz burada çok daha fazlasını, istemediğiniz kadar fazlasını bulabilirsiniz. Burada bunu görebiliyorsunuz. Eğer noktadan sonraki kısımda herhangi bir problem yaşarsanız iki tane olsun, üç basamak olsun filan buradan değiştirebilirsiniz. Bence iki basamak yeterli. Şimdi ne yaptık? A kişisi İş Bankası kartından, ki ben dediğim gibi genelde kart harcamalarını takip ediyorum ama hani siz buraya harcama kanalı başka bir şey de yazabilirsiniz. Harçlık olabilir, işte ay içi harcama olabilir vesaire, herhangi bir şey olabilir. Ee, nasıl kategorize etmek istediğinize bağlı bir şey. İşte e, iki sıfır dört tarihinde korona günlükleri etiketiyle sağlık için maske aldı. Taksiti yok. yirmi beş buçuk lira verdi. Yaptığı bu harcamayı da ben Mayıs ayında ödemesini yapacağım. B kişisi de e, garantiden yine bugün e, korona günlükleri adına e, mutfak için işte meyve sebze aldı.
İşte bunlar da fazla fazla aldık diyelim. Şu an tamamen fiyatları şey yapıyorum, uyduruyorum. kırk beş buçuk lira tuttu. Bu da Mayıs'ta ödeyeceğiz. Bu arada nasıl kopyaladım hemen yukarıdakini? C T R L ve D tuşuna bastığımızda bir üstteki hücrede ne yazıyorsa birebir aynısını, içeriğini aşağıda kopyalıyor. O yüzden güzel bir şey. Şimdi e, ikinci satırı da yazdım. E, ama burada bir şeyimiz yok. Nasıl diyelim? Bir tekrar T L işareti göremedik arkadaşlar. E, buradaki sebebimiz, bu T L işaretini göremememizin sebebi biraz önce biz buradaki biçimlendirmeyi sadece bu hücre seçiliyken yaptık. Bilerek öyle yaptık. E, burada normal e, bir sayı görüyoruz yani. Genel olarak tanımlanmış. Şimdi tamamını ben buraya fiyat gireceğimi biliyorum. Ben buraya fiyat gireceğimi, para birimi gireceğimi bildiğim için H sütunun tamamını seçip buradaki e, finansal sayı biçimine tıkladığımda bir sonraki gireceğim her veri, şöyle yapalım. Her veri bundan sonra para biçimi olarak gelecektir ve sizin bir daha bir daha yapmanıza gerek kalmayacaktır arkadaşlar. O yüzden tavsiye ederim. Ee, şimdi birkaç veri daha gireceğiz ama her veri girişimizde sizlere de birkaç e, şey anlatmak istiyorum. Şimdi e, bilgiler kısmını da hemen bir oluşturmak istiyorum. Çünkü bir bilgi alacağız. Bilgiler kısmını şöyle en başa alalım. Şimdi veri girdiğimiz ne var? Kişiler var. A kişisi, B kişisi, C kişisi. Kaç kişiyseniz ben iki kişi üzerinden gidiyorum basit olsun diye. Siz buraya eklemelerinizi yapabilirsiniz. Fakat ben her seferinde buraya geleceğim C kişisi diye böyle ben bunları yazmak istemiyorum ya da işte A kişisi zaten çıkıyor ama e, basit görmüşsünüzdür birçok yerde. Burada ufak bir ok çıkıyor. O okun altından listeden seçebiliyorum. Nasıl yapacağım? Şimdi öncelikle şuradaki kişi adı A B'yi ben hemen alıyorum. Bilgiler kısmına geliyorum ve burada e, şuraya hemen şöyle bir tablo olarak kendime bunu ekliyorum. A kişisi, B kişisi, C, D istediğiniz gibi aşağı ekleyebilirsiniz. Şimdi ben burada bunun çıkmasını istiyorum. Geldim üçüncü boş olan yerime. E, veri kısmına geliyorum yukarıdan. Veriden arkadaşlar şu an bulamadım. Heh, veri doğrulama. Veri doğrulamanın içerisine tıklıyorum. Açılan kısımda ayarlar otomatik açılı olacak zaten. İzin verilen kısımda listeyi seçeceğiz. Seçilen listenin kaynak noktasına gelip içine tıkladığımızda Excel'de seçim yapabiliyor olacağız.
Neyi seçeceğiz? Tabii ki anlayacağınız üzere burayı seçeceğiz arkadaşlar. Burayı seçtikten sonra tamama tıklayacaksınız. Bundan sonra bakın burada hep A kişisi B kişisi çıkacak. E nerede? Ama fakat yine aşağıda yok. Çünkü sadece burayı seçerek yaptım. Burası zaten boş seçili. Bunu aşağı doğru sağ alttaki yeşil noktadan tutup aşağı doğru sürüklediğinizde buralarda yine A, B diye görebiliyorsunuz. C T R L tuş üst oka bastığımda da dolu hücreye doğru çıktım. Şimdi biraz önce neyi fark ettim ben mesela size anlatırken arkadaşlar. Bakın aşağı indim, başlıklar kayboldu, her bir şey kayboldu. Ben yakında işte buralara veri girdiğimde, ellinci satıra veri girdiğimde burası kaybolacak. Bu yüzden hemen bundan da bahsedeyim. Burayı nasıl ben sabitleyebilirim? Yani ben aşağı indiğimde burası hep kalsın yukarıda istiyorum. Excel'de görünüm sabitleme olayı için, yani yukarıdaki kısmı sabitleme için görünüm içerisindeki bölmeleri dondur kullanıyoruz. Aşağıdaki iki tanesi de çok güzeldir. En üst satırı dondur, en üst sütunu doldur. Fakat benim genelde yüzde yüz kullandığım bölmeleri dondur. Aslında buradaki görselde çok net açıklıyor. Bakın seçilmiş koyu bir hücre var. Onun solundaki ve üstündeki yer e, donmuş gibi. Şöyle açıklayayım ben size arkadaşlar. Şimdi e, bir hücre seçili burada görüyorsunuz. Bu hücrenin dört tane çevre e, duvarı var. Bu duvarlardan o tuşa bastığımda soldaki çizgi ve devamı, üstteki çizgi ve devamı donuyor. Yani örnek veriyorum, ben buraya tıkladığımda bakın birazcık hafiften koyulaşacak burası. Çok hafif bir farklılıkla, videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama çok hafif bir farklılıkla bakın buradan böyle bir çizgi geldi. Buradan da aşağı doğru bir çizgi geliyor. Ben aşağı doğru indiğimde yukarıdaki ee, kaç tane? üç, beş, altı tane hücre ve sağa doğru gidersem de aynı şekilde bakın C, E atlıyor. Buradan fark edebilirsiniz. Hücreler sabit kalıyor. E bunu nasıl çözeceğim? Herhangi bir yer tıklıyken hiç fark etmez. Bölmeleri dondura gelip bölmeleri çöz diyebilirsiniz. Biz ne istiyorduk? Biz sadece üst satırında olmasını istiyorduk. O yüzden en solda, yani A sütununda bir hücre seçeceğim. Çünkü benim amacım kesinlikle solda bir e, sütunun olması değil ki zaten e, görebildiğiniz üzere e, şeyim yok. Yani sağa doğru bir veri uzaması yok. O yüzden hatta daha da yakınlaşabiliriz. Daha büyük aslında. Doğru. Daha da yakınlaşabiliriz. Burayı seçtiğimizde şuna tıkladığımda aşağı doğru indiğimde gördüğünüz gibi en üst satır dolu olarak geliyor. Burayı ayarladık. Aynı şekilde harcama kanalını da yapmak istiyorum ben. Bilgilere gittim. Bir tane boşluk bıraktım. Buraya yapıştırdım. Şimdi format kopyalamayı göstereceğim. Bakın burada bir e, şey yapmıştık. E, tablo ayarı, kenarlıklar ayarı yapmıştık. Ben bu kenarlıklar ayarının aynısını biçim boyacısından, girişin içerisindeki biçim boyacısından gelip buraya da yapıyorum. Basılı tuttum, seçtim tamamen ve gördüğünüz gibi aynı biçim boyacısı buraya uygulandı. Hemen harcamalara gelip buradaki e, kısma da yine veri, Veri doğrulama, veri doğrulama, izin verilen kısmından listeyi seçtim. Kaynak kısmından da gittim. Sadece içeriği seçtim. Ve benim seçtiklerim burada da açıldı. Sizde üç tane, dört tane, beş tane varsa hatta buna üç tane yapalım. Ay içi harcama da yapalım. Böyle bir şeyimiz de vardı. üç tane var şu an. Ben üç tane olduğu için doğal olarak buraya henüz gelmedi. Çünkü ben ikisini seçmiştim. Ee, burada biçim de bozuldu burada. Şöyle toplamını yeniden seçip giriş buraya tıkladığımda direkt farklı bir şey gelebilir. Ok tüm kenarlıklar dediğimde kalın çevre şunun adı için yapıyorum. Tamamdır. Harcamalara geliyorum. Buradan yine aynı şekilde hiçbir şey farklı değil. E, liste seçili zaten. Bunlar seçili. E, bakın e, elle de hani değiştirebilmek adına seçmek her zaman tabii ki basit bir çözüm. Yani gelirim. Yeniden seçerim ve üstüne yazar. Fakat biraz önce böyleydi. Bakın bilgiler sekmesinde hani ne yazdığını da anlayalım diye söylüyorum arkadaşlar. E, bilgiler sekmesinde D üçten D dörde kadar gitti diyor. Bilgiler sekmesinde D üçten D dörde kadar gitti. Nereye gidecek? D beşe kadar gitmesini istiyorum. O zaman dördü silip beş yazdığınızda tamam dediğinizde olay tamamdır arkadaşlar. Bunu da aşağıya doğru birazcık kopyalarsak artık bir yere kadar sıkıntı kalmayacaktır. Hemen işaretleyelim. A kişisi e, İş Bankası kullanıyor. İşte dün yapmış bir harcama. E, bu arada şimdi ben nasıl bir formatta yazdım? Hızlı yazabilmek adına yine Excel'de bir özellik. E, bir slash dört yazdım. Yani dördüncü ayın biri yazdım. Enter'a ya da Tab'a bastım da e, direkt bir Nisan olarak iki bin yirmi güncel bilgisayarın tarihini olarak tamamlıyor. Bilgisayar yılında tamamlıyor. E, fakat formatı farklı. E, bu da bir tarih, bu da bir tarih ama hani formatı farklı. Çok basit. Aynı para biriminde yaptığımız gibi giriş ekranından buradan biçimi değiştireceğim. Benim amacım sadece kısa tarih görmek istiyorum. Bu saatten sonra ben buraya dört slash beş slash dört yazdığımda da artık istediğim benim formatta gelecek. Etiketi var mı yok mu? Tamamen ayrı bir şeydi. E, kategori e, kitap dergi diye bir kategorim olsun istiyorum mesela. E, harcama işte A dergisi almışım. İşte on yedi buçuk lira. Ne zaman ödeyeceğim? Mayıs'ta ödeyeceğim. E, diye diye buraya birçok e, veri girişi yapacağız.
Şimdi e, neye bakacaktık? Burayı e, listeledik, burayı listeledik. Şimdi harcama kategorisini listelememiz gerekiyor. Kategori kısmı e, açıkçası benim e, nasıl diyeyim, kendinize göre oluşturmanızda e, oluşturmanız için zaman harcamanız gereken yerlerden biri. E, benim kendi oluşturduğum, öteki tarafa gidersek e, kategorilere baktığınızda arkadaşlar toplamda yirmi üç farklı kategori var. Bu yirmi üç farklı kategoriye göre ben yaptığım her harcamayı bunlardan birine gelecek şekilde yapıyorum. Yani bakkaldan aldığınız sakız da, işte ay sonunda ödediğiniz fatura da ya da otobüse binerken bastığınız işte e, kartın harcadığı para da ya da arabanıza aldığınız mazotun parası da bu kategorilerden birisine girmeli. Yani her gün yeni bir kategori oluşturmanız gerekmemeli. Kategori bir kere, iki kere, üç kere, yani bir kere oluşturulur. İşte e, ikinci seferinde, üçüncü seferinde birkaç tane ekleme yaparsınız. Unutmuş olabilirsiniz, doğaldır. Ama ondan sonra biter. Çünkü e, bu programınızı ister istemez bu kategoriye göre dizayn ediyorsunuz. O açıdan bu kategorilere ilk başta karar vermeniz çok çok önemli. E, bunu da aynı şekilde bunları ben şu an kopyalıyorum. Bilgilere geliyorum. Burada bir yapıştırıyorum. Arkadaşlar işte sağlık, mutfak, işte fatura, eğitim, şu an aklıma gelmiyor. Başka ne olabilir? Yatırım, hediye, demirbaş diyorum ben. Eve bir şey aldıysak. Demirbaş. İşte ev sarf. Nedir bu? İşte bir e, peçete, mutfak peçetesi aldınız. Bu bir e, sarf malzemedir. İşte deterjan aldınız. Bu bir sarf malzemedir. Kozmetik, kişisel bakım. Bunların hepsi birer şey. Demirbaş nedir? Bir masa aldınız. Demirbaş artık evde durucu yani. Bir bozulmadığı sürece aynı şekilde devam edecek. Bunların hepsi yani yaptığınız her harcama bu kategorilere girmeli. Ee, harcamaları da hemen tekrar son kez bir liste ekleyelim. Liste diyorum, kaynağa tıklıyorum. Harcamalara geliyorum. Fakat bu sefer ben muhtemel daha sonradan ekleyeceğim şeyler için fazladan hücre seçiyorum. Gördüğünüz gibi. Ve tamam diyorum. Buraya tıkladığınızda aşağıda bakın ee, boş hücreler gözükmüyor. Bunun nedeni veri doğrulama kısmı, bakın boşluğu yok say diye bir tik var burada. Ben bunu tik dediğim için, bu açık olduğu için zaten otomatik seçili geliyor. Bu açık olduğu için sonundakileri, boşlukları saymıyor. Ama ben buraya kalkıp da bir kategori bakalım. E, giyim. Giyim yazmamışız. Giyim yazsam biraz önce yoktu fakat o yeni yazdığım kategori buraya geldi. Bir tane daha deneyelim mesela. Ee, ulaşım.
Ulaşım yazıyorum. Harcamalara geliyorum. Buradan bakıyorum ki ulaşım da girmiş. Çok güzel. Hemen bunu da aşağıya doğru kopyaladığınızda artık her hücrenizde kategoriyi rahatlıkla seçebiliyor olacaksınız arkadaşlar. Evet. E, şu an videonun zamanını çok da fazla uzatmamak için ben buradaki verilere girmiyorum. E, buradaki verileri daha sonra gireceğim. Son olarak e, neyimiz vardı? Evet. Şurada bir formülümüz vardı. Hatırlarsanız bakın şurada bir formül var. Formül ne işe yarıyor? Normal toplam formülü değil. Ben bazen e, bakıyorum, diyorum ki işte e, A kişisi acaba işte Ocak iki bin yirmi yedi yirmide ne vardı? Bakın buradaki toplam değişiyor. Buradaki toplam şurada açık olan e, hücrelerin toplamı, yani filtrelenmiş olan hücreleri saymıyor burada. O açıdan e, şuradan birkaç tane şimdilik hücre kopyalayayım ben hemen burada veri girebilmek amacıyla. Şu yeşile boyama mevzusunun da nasıl olduğunu anlatacağım arkadaşlar. E, fakat şimdi önce şu toplamı görelim. Burada buraya nasıl ekledim? Şuna tıkladım. Yine C T R L artı yaptım. Bir üstüne hemen e, hücre geldi. Ve aşağı indiğimde bu ikinci, yani şu e, satır sabitlenmiş olduğu için doğal olarak onun üstündekiler de sabitlenmiş oldu. Hemen buraya geldim ve bir toplam yazdım. Şimdi buraya geldim. Normal topla yazabilirsiniz. Bu burayı alır ve toplam alır. Bir sıkıntı olmaz. Göstermek için bir satır daha ekleyeceğim. Bu da e, görünür toplam diyelim arkadaşlar. Evet, görünür toplam dedik, eşittir. Burada alt toplam diye bir formülümüz var. Bunu e, kullanacağız. Alt toplamda e, size bir, yani toplam diyor ama aslında burada farklı işlemler yapabiliyorsunuz. O yüzden buradan işleminizi tekrar seçmeniz lazım. Bizim işlemimiz toplam. Bunu seçtikten sonra okla aşağı indim ve tab tuşuna bastım. E, noktalı virgül yapıyorum. Noktalı virgülden sonra bakın koyu renk bir, ayrı bir yere gitti. Yani başvuru alanını seç diyor. Benim başvuru alanım şimdilik burası. Burayı seçtim ve kapattım. Enter'a bastım. Şu an aynı. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bütün her şey açık. Fakat e, ben buraya geldim. Bu hücreyi seçtim. Girişte filtreyi seçtim. Şu an bir filtreleme uygulayacağım. Yani nedir? E, şurada birbirinden benzersiz olan verileri bana özetliyor. Ben de sadece mutfağı seçmek istiyorum. Bak mutfağı seçtiğimde mutfak olan üç tane e, sekme buraya geldi. üç tane veri geldi buraya. Üçünün fiyatları burada yazıyor. Ve toplam hiç değişmemesine rağmen görünür toplam bakın yüz beş liraya indi. Ki o bu üçünün toplamı oluyor. Yani buradaki toplamı ben ufak bir sağlama yapmak amacıyla kullanıyorum kendim. O yüzden orada öyle bir şey var. Şu ikinci satırı seçiyorum. C T R ile eksiye basıyorum ve siliyorum. Fakat görünür toplam burada kalıyor.
Evet arkadaşlar, harcamalar tarafı bu kadar. Ben buraya bir elli yüz tane çeşitli çeşitli veriler gireceğim. Daha sonra buradan biraz önce yapmaya çalıştım. Acaba A kişisi işte Mayıs'ta ne kadar harcadı filan, hangi kategori, bu tip şeyleri hızlı yapabilmemizi, anlık görebilmemizi ve çok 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 daha basit bir şekilde filtreleme yapabilmemizi sağlayan araç e, ekrana gelelim. Pivot Table'dır, yani özet tablodur. Bu Excel'in çok çok kullanılan, e, aslında karışık gibi gözüken ama çok basit bir aracıdır. Bir sonraki videoda da e, projeye o sayfa ile devam edeceğiz. E, katıldığınız için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz e, ve takıldığınız bir nokta varsa bu alanla alakalı, yani harcamalar ile alakalı e, lütfen sorun. Fakat muhtemelen ben bütün her bir şeyi e, bir sonraki videolarda açıklıyor olacağım. Tamamını izledikten sonra daha herhangi bir sorunuz varsa yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Mümkün olduğunca herkese dönüş yapmaya çalışıyorum zaten. Ee, tekrar katıldığınız için, izlediğiniz için çok çok teşekkürler.